Burhan Öçal'ın da aslında çok enteresan bir şey. Onun da bir kırılma noktası var. Aslında perküsyon, doğru mu söylüyorum? Ya bateri diye de biliriz.
Davul diyelim.
Ha, onunla başladın.
Davul. Drum set. Yani evet.
Onunla başladın.
Evet.
Yani darbuka falan yoktu değil mi hayatta?
Yoktu.
Nasıl oldu?
Ben bu bayağı bir 30 sene önce falan biraz otomobil merakım da var.
Seninkisi tam kırılma olmuş da çünkü o yüzden soruyorum.
Benimki tam sağ ayaktan, çünkü betona girdim arabayla ve ayağım orada gitti, sıkıştı kaldı.
Anladım, geçmiş olsun.
Ayak, neyse bilekten kırılmakla kurtardık. Sonra davul çalamadım bir süre. Orada da o kadar iyi davulcular tanıdık ki Amerikalı, Avrupalı. Dedim zaten bunlarla da baş edilmez. <laughs> Daha sonra başladık ya işte başka bir yaratıcılık. Perküsyon denilen vurmalı sazlara merak saldım. Onları çalarken tekrar davula geçtim. Fakat orada bu sefer ayakta acemi bir kayakçıydım. Tekrar ayağımı aynı yerden kırdım. Baktım ki yani bir yerde <laughs> torpilim yok, evet. <laughs> Yani evren bana tekrar davul çalmamı yasakladı diyelim.
Kayakla konuşmadın mı? Bak kayakla konuşman lazımmış ya.
Ondan sonra Batı sazları çalarken yine yabancı Latin kökenli bir müzisyen dedi ki niye kendini çalmıyorsun? Onun üzerine geldim, araştırdım. Dedi ki bizim milli sazımız nedir? Yani kudüm, bendir, darbuka burada ne gider? Ama darbuka daha enteresan. Onun üzerine gittim Ankara'da İlhami kulakları çınlasın veya seyrediyorsa selam.
<laughs> Selam, tamam bak güzeldi.
İlhami ne karıştırdım ya. <laughs> Çok güzel darbukalar yaptırdım.
Tamam, okeydir.
Çeşitli ölçülerde, büyüklüklerde. Sonra kösler yaptırdım. Sonra Gaziantep'te özel kendim dizayn ettim onlarda. Yani bir drum set kurdum. Onlar birdenbire o kadar dikkat çekti ki, bu ama anlattım 30 sene önce, düşünün 30 sene önce Zürich Jazz Festivali, arkadan Willisau Jazz Festivali, arkadan Montreux Jazz Festivali derken aldı yürüdü gitti tabii ama bir yerde şanslı mıydım, şanssız mıydım? Jazz festivalleri, jazz dünyasına girerek başladım müzik hayatımı. Sonra Batı klasiklerinin içine giriştim. Maria João Pires'le tanıştım, beni aldı götürdü. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde çaldık derken böyle birlikte darbuka benim ana baş solistim oldu, enstrümanım oldu.
Hı hı.
Türkiye'ye geldim, biraz ayrımcılıkla karşılaştım. Çok hor görülen bir enstrüman olarak algılanıyormuş.
Darbuka.
Evet, benim gücüme gitti ama buna rağmen bunlar ne kadar ayrımcılık yaptıkça beni de kamçıladılar. Daha çok üstüne gittim ve halen de gitmekteyim.
Bu çok ilginç.
Evet.
Burhan Öçal'la ilgili elimize gelen son haberlere göre bir tane işte hani böyle aşağılıyoruz ya darbukayı falan. Bu sanıyorum hakkınızda yapılan bir belgesel.
Bu 2 ay önce yapıldı.
2 ay önce yapıldı.
İsviçre televizyonu ile Alman ortak yapımı Dreisat ve S.
Hayatınızı anlatıyor değil mi kız?
Evet, dağda yaptık bunu. Çünkü benim dağa karşı çok şeyim var.
Sen bildiğin dağlardan gelen adamsın aslında.
Şimdi oradan gel.
Haydi yaşıyor mu hakikaten sizin Alplerde?
<laughs> Haydi diye bir hanım tanıyorum.
Ha?
<laughs>
Vallahi.
Nasıl şimdi yaşlanmış mı biraz?
Kulakları çınlasın izliyorsa şimdi.
Ya yok, çok değerli bir insandır.
Ya.
Çoluğunu çocuğunu ailesini de tanırım.
Bu dağlarda çekilen festivaliniz.
<laughs> Evet, bu St. Moritz yakınlarında İftan diye, yani aslında kanton Incedina, yani orada çektik.
Hı hı.
Şimdi bunun devamını Arte Televizyonu, Fransızların artık maalesef bu oylamadan sonra belki de <laughs>
Çıkma abi oraya şey, yani ne bileyim oraya daha yakın bir başka televizyon bulalım.
şimdi onlar şimdi bilimde bir sene dolaşacaklar. 3 kamera, 15 kişilik bir ekiple, yani hayatımız sinema tarzında belgesel yapacaklar.
Hı hı.
Bunlar tabii çok şey var, şimdi çekiniyorum bunları burada anlatmaya.
Niye şey yapar?
İstersen sözü
Yok yok, hayır hayır, biz böyle hani çok çalışanları taşlarız diye korkma. Ona değerini verenler de var.
zaman zaman korkmuyorum da, Allah'tan başka kimseden bir şeyden korkmam da.
Güzel çıktın.
Bu Sultanlar Serisinin bir tanesi. Şimdi bunun dördüncüsü geliyor, Sultan Murat yakında.
Sultan Murat geliyor. Bu Sufi Bach.
Bu Sufi Bach.
Bach yani bildiğimiz Jan Sebastian Bach.
Evet, yani Bach'ın kantatları bestelediği dönemde, aynı dönemde bizim dönemde bestecilerimizin eserlerini, tasavvuf eserlerini birleştirdik.
Birleştirdin.
Ama yani biz onları çalmadık, kantatları, yani Bach'ın dini ayinlerini. Onlar da bizim tasavvuf musikimizi çaldılar. Bir araya geldik, aynı sahneyi paylaştık. Bir onlar bir biz. Yani buradaki amaç neydi? Bizim yakarışımız, bizim tek inancımız var. Siz çok harmonilerle, farklı enstrümanlarla, fakat ritimsiz. Onların çünkü kantatlarına ritim yoktur.
Hı hı.
Bizde ritim vardır, sema vardır. Ama bizde harmoni yoktur, onlarda harmoni vardır. Yani vermek istediğim mesaj bu aslında. İkimiz de aynı dönemde veya halen de öyle, biz aynı Allah'a inanıyoruz ve ibadetimizi müzikal yapıyoruz.
İnanıyoruz.
Eğer biz bunu ikimiz bir araya birleştirsek çok güzel, böyle bir zenginlikte daha iyi kaynaşırız. Ayrımcılıktan uzak.
Olsun, biz yine de tabelaya bakarız. Bizim kimi yendi, onların kimi yendi.
<laughs> Öyle bir şey olmaz.
Skor berabere bitmiş.
Evet.
Anladım.
<laughs>
Gayet güzel. Bu da senin Türkiye için yaptığın albümlerden en sevdiğin albüm galiba.
Bu benim bunu çok beğendiğim bir albüm. Eserlerin çoğunu ben yaptım. Çok güzel bir albüm.
Hı hı.
Onu hakikaten yani bir daha böyle eserler, böyle albümler çok zor yapılacak. Çünkü bu devir kapandı. Dediğin gibi bunlar artık bu Sultan serileri de bugün internetten, evet, koleksiyonluk.
Bunlar artık koleksiyonluk. Koleksiyonluk. Peki yani bir yandan da tabii Türkiye'de hani böyle çok uluslararası bir müzisyenken yüzünün farklı olduğunu keşfettiler ve bir anda sinema ortaya çıktı. Yani
Onu Abdullah Oğuz
keşfetti.
keşfetti değil ki, yani zaten tanışıyoruz New York'tan da çok uzun seneler öncesinden de. Bir gece beni gece yarısı aradı ki dedi ki uyuyamıyorum, bir şey konuşmam lazım. Ben hiç beklemiyordum. Sonra gittik buluştuk, dedi ki böyle böyle bir rol var, başrol. Çok zor bir karakter.
Ne yapmamı istiyorsun dedim. Anlattı. Bana evet veya hayır dedi. Evet dedim. Biliyordum dedi evet diyeceğimi. Çünkü ben radikal bir realistim. Yani evet veya hayır ortada böyle tereddütte kalan biri değilimdir. Yani ne istediğimi bilirim aşağı yukarı. Öyle şansı da pek bırakmam işimi. Yani bunu zaten tavırlarımda, çalış tarzımda, yürüyüşümde, her şeyini bunu belli ederim. Yani isteyerek değil yani öyle. Sunmam kendimi. Bu böyledir, doğalımdır.
Neyse oyum diyorsun.
Tabii mesela torpile de inanırım kısmen. Evrenin bizi fotokopi, bizi kopya ettiğini, çektiğini de görürüm. Hiçbir şey kaybolmaz bu. Her şey evrene gidiyor. Hani çok negatif düşünüp konuşursanız o geriye geliyor zaten. Onlar hep var olacak. O yüzden optimist, pozitif olmak lazım, istemek lazım, şükretmek lazım dediğiniz gibi.
O konuda evet bir duvar var, geri geliyor abi. Peki Abdullah Oğuz sana şeyle gelseydi yani Asmalı Konak'ta şu Boran Ağa ya da Sümbül Ağa neydi o ağanın onu oynar mısın diye dizi.
Yok, yok öyle bir şey. Ben diyorum, ben yani bir hata yaptım, başka bir filmde oynadım, bir komedide orada ama ben dominant, böyle gerçek bir karakter, ağır bir karakter her zaman oynarım. Zaten var şu anda birkaç teklif. Düşünmem lazım fakat tek sorunum zamanım çok az. Çok yoğunum.
Zaman az ve dünya büyük maalesef.
Evet. Evet, evet, çok yoğunum.
Zaman az, dünya büyük. Ellerin sigortalı mı? Çok merak ediyorum.
Hayır değil. Şimdi gene Aykut Bey'e de geleceğim. Bir şeyin üstüne giderseniz yani derler ya hani sakınan göze çöp kaçarmış. O yüzden bu kadar sene yaptırmadım. Bundan sonra da yaptırmam. Ama tabii ki dikkat ediyorum mesela özellikle ekmek keserken bıçak veya kesici şeyler, hani dövüşmüş o tarz şeyler yok. Şiddet yanlış şeyler yapmıyorum. Zaman zaman ellerimi hep böyle korurum. Koltuk altına sokarım bir şey olursa. Yani buram olsun, omuzlarım bir yerim olsun ama aman <laughs> ellerim, parmaklarım en azından çalışsın. Yani mesela bakın bir düşüşte sağ dirseğimi buzda kaydım.
Nedir zarar toplam menajerlere ve organizasyona toplam zarar nedir dirsekteki?
Vallahi şu anda çok çok proje var.
<laughs> Anladım.
Yani bunların çoğu yani derler ya koyun can derdine kasap et derdinde.
<laughs> Aynen yani muhtemelen geçmiş olsun abi diye aramıyorlardır.
<laughs> Şimdi adam hani şimdi günde 2 defa kontrol ediliyorum.
Direkt bilanço soruyorlardır yani.
Yani sürekli kontrol ediyor. Ne yapıyorsun, ne diyorsun? Mesela bu gece buraya geleceğimi söylemedim. Senin şu anda çalışıyor olman lazım. Bana bir de dedi ki bir arada bir toplantı yapıyorduk. Burada da Türkiye'de herkes küçücük görüşmelere, kahveler, çaylar, cep telefonları. Hadi bir konuşuyor diyor. Toplantıdayız canım diyor. Sonra arar mısın diyor. Öteki de diyor, onun da telefon çalıyor. Bu sefer onun da bir çağrı geliyor diyor. Ay diyor şu anda toplantı yapıyoruz ama. Sonra ben de söyledim o büyük patrona. Dedim ki toplantı yapıyoruz.
Nasıl toplantı diyor? Siz de zırt pırt genelkurmay toplantısı mı, meclis mi toplanıyor? Yani küçücük görüşmeler herkes toplantı diye tabii abartı söz konusu.
Siz Türkler ne kadar çok toplanıyorsunuz.
Şimdi ben de öyle de söylemiyorum. Küçük bir görüşmemiz var diyorum falan.
<laughs> Küçük görüşmeye bir şey demiyordur. Makuldür yani o.
Evet.
Dostlar toplantıda görsün. Bizdeki hesap o aslında biraz.
Ya hakikaten de öyle bir durum ya.
Evet. Yani
Toplantıdayım sana döneceğim. Nasıl yani? Yani sürekli de öyle bir şeyimiz var.
ya tabii gayri ciddi buluyor insanlar. Ben de gayri ciddi buluyorum. Çünkü benim ömrümün yarısından çoğu dışarıda yani geçiyor. Halen de öyle. Otomobil kullanamıyoruz mesela burada. Kullanım yol veriyorum yayaya. <laughs> Arkadan büyük klaksonlar çalıyor. Bam, bam. Ondan sonra adam camdan sigarayı atıyor. Ta benim motor kaputunun üstüne düşüyor. Eyvah. Ne yapacağım, arkadan gider. Brrr, <laughs> ondan sonra yani.
Ya ama çok doğru böyle bir şey.
Adam emniyet şeridini ihlal ediyor. Doğru mu söylüyor? İhlal mi?
İhlal, evet.
Doğru.
Bildiğin ihlal, ihlal.
Ay, bazen unutuyorum ya.
İstimlak ediyor denir ona.
İstimlak dedi. Yani ya biz orada
Gerçekten. <laughs>
<laughs>
affedersin koyun ya bekliyoruz orada. Bekliyoruz adam jür, herkes sağdan gidiyor.
Diye geçiyor değil mi?
Ne polis var ne bilmem. O ambulanslar geçemez. Allah ne ya nasıl bir inanmıyorum.
Kaos değil mi? Çok acayip bir şey.
Mesela Zürih'te oh araba geliyor daha yaya geçidinden 50 metre geride duruyor.
Hiç mümkün değil.
Oh rahat rahat geçiyorum böyle diyorum aman ya İstanbul'da yaşayamadım burada yaşayayım
Ya öyle, insanın ömrünün
Abi
bari.
uzaması
sen yine iyi
Mahsus
durumu ya.
burada kullanabiliyorsun.
yavaş gidiyorum ben.
Ben beceremiyorum İstanbul'da. Yani kullanamam.
Mümkün değil değil mi?
Hiç denemedim de kullanamam da İstanbul'da.
Ya bugün harika bir
Ya
Mümkün değil.
şey oldu.
ben de kullanmamaya özen gösteriyorum artık yani.
Bir çocukluk arkadaşım 15 yıldır şeyde yaşıyor. Basel'de, İsviçre'de. Ve oraya göndermeden önce biz Feriköylü çocuklar olarak biraz fırlamaydık, af buyurun. Ve hani yolların şeyiydi, fırlamasıydı. Kaldırımdan gider, olmadı, ebesinin yaşadığı yerden geçer falan falan. Öyle şeyler vardı. Ve bugün Akın'a arabayı verdim. Akın da şey yaptı. Çok özlemişim çünkü onun o deli kullanmasını sadece o baş edebilir bu İstanbul trafiğiyle. Ve Akın son derece sakin araba kullanıyor. Aa dedi bak taksiyi gördün mü önümüzden geçti. Bir dakika yaya geçiyor yol benim Akın bas diyorum bas. Hayır ya bizde diyor yol <laughs> şey, ayak bastığında dur filan. Hakikaten çok tuhafsadı adamcağız kaldı yani direksiyonun başında ve vermek zorunda kaldı.
İmkansız. Çok zor. Vallahi ben gece bazen karşıya gidip geliyorum gece 2'de. 2'de gidiyorum, ablamları falan görüyorum, geliyorum, yemeğimi yiyorum, <laughs> gece 2'de gidiyorum.
Aa en güzel. <laughs>
Sabahleyin eğer hep erken uçak alıyorum veya gece geç uçakla geliyorum trafiğe kalmamak için.
Trafik yok.
Ama gene de taksiyle gidip geliyorum yani.
İşte bizim ama harika bir tarafımız var. İstanbul yazılıyoruz, İstanbul okunuyoruz abi. Öyle güzel bir kent burası gerçek.
Evet. Ha İstanbul çok güzel kent ama bu kesinlikle şu emniyet şeridini istimlak mı ediyorlar, ne halt ediyorlarsa. Yani buna bir çare bulunması yani.
Yaptığını gördün mü? <laughs> Aşağı bak evet istiyor. Bu çok güzel hakikaten sosyal mesaj abi.
Hayır ya bu
Vallahi evet onu hakikaten emniyet.
gerçekten yani
Yok şaka şaka timlaç etmek de diyor. <laughs>
şimdi o istimlak edenler de şimdi yazıp çizmesin gene bir şeyler <laughs> ya.
İstimlak edenler mi? Yok be abi. O emniyet şeritçilerini çok dikkate almıyoruz biz yani.
Öyle mi?
Alıyoruz ama şeyle yani bizim de
Ama olur mu
Not
giderimiz var oraya.
günde ya o ambulans bir de arkadan da şeyler var böyle çok şeyini kendini şey arkasına takılıyorlar.
tutarak.
Onlar yancılar, oraletçiler abi.
Ya <laughs> inanmıyorum.
Direkt şey ambulans yancıları diyoruz biz onlar. Böyle enteresan durumları var.
Bir şey söyleyeceğim. Siz kilo mu verdiniz? <laughs>
<laughs> Çok çılgın.
Bu güzeldi.
Evet evrene mesajlar gönderdim ve verdim.
<laughs>
<laughs> Güzel bir şey.